Refik Korkmaz eğitimleri dünyaya altı bin sekiz yüz eğitmenle hizmet sunuyor. Siz de Refik Korkmaz eğitimi almak ve eğitmenimiz olmak istiyorsanız Facebook'ta, YouTube'da ve Instagram sayfamda eğitmen arkadaşlarımızın telefon numaraları var. Eğitmenlerimizi arayarak Refik Korkmaz eğitimlerini onlardan alabilirsiniz. Ben sistemin kurucusu Refik Korkmaz, dört yıl boyunca eğitim verdim. Artık eğitim vermeyi eğitmenlerime bıraktım. altı bin sekiz yüz eğitmen, bin sekiz yüz eğitmenimiz farklı ülkelerde, beş bin eğitmenimiz ülkemizde. Haydi. Siz de Refik Korkmaz eğitimleri alarak akla hayale durgunluk veren, hiç kimsenin hayal dahi edemeyeceği ve hatta hiç kimsenin rüyasında dahi göremeyeceği nuru şah ötesi bilgeliğe, nuru şah ötesi şifaya vesile olun.